Uzaklarda geçen hafta. Kanaryalarda uzun bir zaman geçiren Uzaklar iki ekibi geçtiğimiz bölümde Cabo Verde adalarına ulaşmıştı. Atasoy ve Karasu, Cabo Verde yani Yeşilburun adaları arasında batıya doğru yol alarak Sal Adası'nın ardından San Nicolau Adası'na ulaşmıştı. Denizciler şu anda adanın güneyinde bulunan Karikal'a demirlemiş durumdalar. Cabo Verde, Afrika'nın batısındaki Senegal'in yaklaşık üç yüz elli deniz mili açığında yer alan bir adalar grubu. Buraya yedi yüz elli mil kuzeydeki Kanarya Adaları'ndan gelen Uzaklar iki ekibi, Cabo Verde'den sonra Atlas Okyanusu'nu geçip Güney Amerika kıyılarına ulaşacak ve hedefleri olan Hornburnu'na doğru yol almaya devam edecekler. Atasoy ve Karasu, San Nicolau Adası'nın güneyindeki Karikal adlı küçük bir balıkçı köyüne geliyorlar. Okyanusun ortasındaki bu yoksul köyde doğayla iç içe süren hayat, Uzaklar iki ekibini derinden etkiliyor. Köyün en büyük dertlerinden biri adanın bütünüyle ortak. Kuraklık. Köyde yaşayan çiftlik hayvanları da yiyecek sıkıntısı nedeniyle zor bir hayat sürüyorlar. Kıraç dağların arasından süzülen yağmur sularıyla oluşan yemyeşil vadisi ve kendine has atmosferiyle Karikal, otantikliğini korumuş bir yerleşim. Ekibimiz San Nicolau'daki bu ilk duraklarından sonra Tarrafal adlı kasabaya geçecekler. Uzaklar iki ekibi Karikal'dan sonra adanın yirmi mil batısındaki Tarrafal'a geliyor. Tarrafal adı Cabo Verde'lerde birden fazla yerleşime verilmiş. Ekibimizin şu anda bulunduğu Tarrafal, San Nicolau adasının güneybatısında yer alan kasabanın ismi. Tarrafal'daki hayat da diğer ada kasabalarındaki gibi asude. Neredeyse kimsenin acelesi yok. Adalılar için hayat günde birkaç bardak içkiyle çakır keyif olarak geçip gidiyor.
Tarafal'da günü çevreyi tanıyarak geçiren Atasoy ve Karasu akşam olunca bir kafede soluklanıyor. Burada yerel müzisyenler turistlerin de katılımıyla keyifle müzik yapıyorlar. Adalılar için hayatın çok önemli bir parçası olan müzik, sakin ada hayatını renklendiren vazgeçilmez bir aktivite. Ekibimiz San Nicolau adasının en yüksek noktası olan Monte Gordo'ya geliyor. Volkanik kökenli Monte Gordo adanın en yüksek dağı. Zirvesi deniz seviyesinden bin üç yüz on iki metre yükseklikte. Dağı adanın her yerinden görebilmek mümkün. Monte Gordo Uzaklar ikinin demirli bulunduğu Tarafal'a dört, kuzeyindeki Ribeira Brava kasabasına ise beş kilometre uzaklıkta.
Burası ayrı bir dünya. Bu e, taş yol, e, bu adanın en e, yüksek e, dağı Monte e, Gordo'ya çıkıyor. Bu Monte Gordo aynı zamanda e, doğal park. Gördüğünüz gibi yemyeşil, şu an sislerle kaplı. Biz dün e, Jacqueline'le Chris'le birlikte zirveye çıktık. Ama videoyu almamıştım yanıma. Alsaydım da çekemezdik sanırım çünkü yine e, sis bastırmıştı. Şu an biraz daha açık hava. Tarafal'la burası e, çok farklı. Aşağısı kupkuru ama burası ayrı bir dünya, yemyeşil. Her tarafta mısır ekili. Mısır, e, tatlı patates. Tatlı patates e, ve sugarcane dedikleri e, şeker kamışı var.
Bölge, yüksekliğin getirdiği yağış ve neme bağlı olarak yıllar içinde yeşil bir cennet halini almış. Dağ kısmen ormansızlaştırılmış olsa da vadiler alabildiğine yeşil bir bitki örtüsüyle kaplı.
Oh. River, e, River, Ribeira Brava'ya doğru yürüyoruz. Herhalde bir bin metrede indik e, minibüsten. Sahilden buraya çıkınca, bin metre çıkınca birden hava değişti, serinledi, her yer yemyeşil oldu, yağmur çiselemeye başladı. E, burası yaylası gibi adanın, bambaşka bir iklimi var. Ve her yer yeşil, ziraat yapılıyor, sebze meyve bahçeleri. Biz de e, sis bulutların arasından bu patikadan, Arnavut kaldırımlı veya parke taş döşeli patikadan Brava'ya doğru iniyoruz. Dik bir yokuş. İniş biraz zor oluyor. Bacakları yoruluyor insanın, alışık olmadığımız için de yoruluyoruz. Çok güzel burası. Harika bir yer. Harika. Yani bu Cabo Verde adaları böyle kurak, e, boz adalar diye hep yazar. Öyle e, biz de haritaya falan baktığımızda fotoğraflarda öyle görüyorduk. Ama burası sanki böyle Orta Avrupa'daki yüksek Alplerin içinde bir şey gibi, yemyeşil bir vadi gibi bir yer burası. Çok hoşumuza gitti. Hep arada yağmur çiseliyor ve böyle bulutlar iniyor, sis oluyor. Aynı Karadeniz'in yüksek dağlarındaki yaylalar gibi. Şimdi yola devam edeceğiz.
Bölge Atasoy'un da belirttiği gibi Karadeniz'i andırıyor. Yüksekliğin bahşettiği mistik bir atmosfere sahip. Yükseklerde yaşayan yerel halkın temel ticari üretimleri ise tatlı patates ve mısırdan oluşuyor.
Ah, yes.
Aloe vera'nın içini gösteriyor. Ee,
You take this.
No, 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 no.
No, you take this to the, uh, if you have a pain, you take this.
Yeah, yeah, yeah. This, this is so.
Aloe vera'nın her şeye iyi
Open.
This is this is fish.
geldiğini anlatıyor.
This
This is the pin.
Ağrılar için
for the skin, yes.
What is it?
e,
This, this,
aloe vera'nın yaprağını kesip
Ah, you put this, yes, like this. You put in the fire first, huh?
like this. Yeah, yeah.
First fire, huh?
So fine.
Fire.
And fast, fast.
Ha. Yani bacağının yara olan yerini, bir şeyini önce hafifçe ısıtıyorsun bunu, aloe vera'nın içine. Sonra oraya bantla, bezle, sargı bezle. Mesela kolunda bir yara var, buraya koyuyorsun. Okay.
Thank you very much.
Okay, what's your name?
Joseph.
Joseph. Okay, nice to meet you, Joseph. Osman. My name is Osman. Okay. You live here.
Aşağıya doğru indikçe daha da e, yeşermeye başladı etraf. Bir de burada bir şey dikkatimizi çekti. Hep evlerin arasından, dağınık düzendeki evlerin arasından geçiyoruz. Çocuklar, kadınlar, erkekler evlerin önünde çalışıyorlar, oturuyorlar, tarladalar. Hiç kimse gelip e, peşimize takılmıyor, bir şey satmaya böyle çalışmıyor veya hiç rahatsız etmiyorlar. Hepsi güler yüzlü. Buena tardes. Önce Buena Dias'tı. Buena Dias, Buena tardes. E, günaydın, işte iyi öğleden sonralar diyerek e, selam veriyor, geçiyor. Çok rahat, yani çok fakir insanlar belli, böyle çok az şeyleri var ama e, o birçok yerdeki şey yok, böyle insanın üzerine gelme e, halleri yok. Böyle bizim işte belki eski Anadolu'daki insanlara benziyorlar. Tabii bu de turizm çok az burada, pek turist görmemişler. Onun için de herhalde fazla bozulmamışlar. Turistlere öyle para e, şey yapacak, sağacak insan gibi bakmıyorlar.
Yemyeşil zirvelere veda etme zamanı geldi. Dostlarımız yavaş yavaş onları bekleyen Uzaklar ikiye doğru iniyor. Uzaklar iki, Cabo Verde adaları arasındaki keyifli seyrine devam ediyor. Denizciler bir sonraki durakları San Nicolao adasının on üç mil batısında yer alan Razo adasına doğru yelken basıyorlar. Amaçları burada birkaç gün dinlendikten sonra bu etaptaki hedefleri olan São Vicente adasının Mindelo limanına doğru yola devam etmek.
O kötü hava geçti üzerimizden. Fazla rüzgarı olmadı. Fakat